F ve G gerçel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilir birer fonksiyondur. Her x eleman R için f türev x sıfırdan küçük ve g türev x sıfırdan küçüktür. Buna göre verilen öncüllerden hangileri kesinlikle doğrudur diyoruz. Hemen bakalım arkadaşlar. Bir kere türevleri sıfırdan küçük olan fonksiyonlar azalan fonksiyonlardır. Nedir azalan fonksiyonlar? Ters hareket edecek. Yani x'ler artarken görüntüleri azalacak ya da x'ler azalırken görüntüler artacak. Şimdi dolayısıyla bir kere f bir sayısı f ikiden nedir arkadaşlar? Büyüktür. Çünkü ters hareket etmesi gerekiyor. Çünkü azalan. Şimdi G bir sayısı da G iki sayısından büyüktür. Öyle değil mi? Yalnız f bir çarpı G bir ifadesi f iki çarpı G iki ifadesinden büyük de olabilir, küçük de olabilir dostlarım. Çünkü mesela f bir ve G bir pozitif. Yani bunların hepsi pozitif olsa e, ne olur? Çarpımları sıfırdan büyük olur. Öyle değil mi? Mesela şöyle düşünün. beş ikiden büyüktür. üç de atıyorum birden büyüktür. Çarptığınızda on beş her türlü neden büyüktür dostlarım? ikiden. Ama bunların pozitif, şunların, şunların negatif olduğunu düşünün. Ters de hareket edebilir. Dolayısıyla aksi bir duruma örnek verdim mi? Verdim şu an. Verdiysem birinci ifade kesinlikle doğrudur diyemeyeceğim. İkinci öncülüme bakalım arkadaşlar. Bir kere şunları yazdım ben. Taraf tarafa topladığım zaman e, ne olacaktır? f bir artı g bir ifadesi kesinlikle f iki artı g iki ifadesinden ne olacaktır? Büyük olacaktır. Şimdi G bileşke f bir ifadesi ile G bileşke f iki arasındaki küçüklük büyüklüğü araştırıyorum. Bir kere f bir f ikiden nedir? Büyüktür. Yani şurası atıyorum A artı bir ise şurası da nedir? A'dır. Daha büyüktür yani. F bir. Bakın burada da yazmıştım. Şimdi dolayısıyla G artı bir ifadesiyle G A'yı karşılaştırıyorum. Arkadaşlar G azalan değil miydi? Dolayısıyla azalan olduğu için e, G A artı bir daha büyük e, olacağı beklenirken aslında ne olacaktır? Daha küçük olacaktır. Çünkü A artı bir A'dan büyüktür. Görüntüsü daha küçük olacaktır. Zaten bizde de küçük yazılmış. Üçüncü ifade de kesinlikle doğrudur. Doğru cevabımız iki üç Denizli olacaktır.